Ben memnunum. Allah devletimize zarar vermesin. Allah o Tayyip Erdoğan'ı düşürmesin. Allah kendini yani başımıza eksik etmesin. O benim abimdir. Çocuklarımın dayısıdır. Memnunum. Çok memnunum.
Evet, şikayetimiz var. Bizim adresimizi taşıyamıyoruz. Kaç kere müracaat etmemize rağmen hala proje onaylanmamış diyor. Bize ev adresimizi vermiyorlar. Şu anda yaşıyor muyuz, yaşamıyor muyuz belli değil. O gün ambulans bile burayı bulamadı.
Yani acil bir şey oldu, ambulans burayı bulamadı.
Evet, ben rahatsızlandım, ambulans geldi. Adresiniz nerede diye geç gelmek zorunda kaldı, özür diledi. Neden bu? Bütün hepsini yetkililerin suçu. Madem bize Allah razı olsun evimizi yaptılar. Peki niye adresimizi vermediler? Anahtar bugün gelmiş, ta 27-28 Mayıs'tan beri anahtarı teslim etmişler. Ama bir adresimizi vermemişler.
Başta Taştan Mikrofon'a hoş geldin diyoruz. Bizim halkımızın dili olduğu için, sesi olduğu için kendisine çok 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 teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, yani sorunlarımız var. Tinne köyündeyiz. Ne adresimiz belli, ne şeyimiz belli. Evlerimizin hali yani çok bir şey değil. İlgilenenlerimiz yok. Sorgula, yani gelip de bir yetkili sormamış şimdi yani bize neyiniz var, memnun musunuz, değil misiniz gibisinden.
Bugün neredeyiz? Bugün Kumlu köy evlerindeyiz. Bildiğiniz üzere depremden sonra köy evleri yapıldı ve bu köy evlerini ilk defa ziyarete geldik. Dertleri varsa dertlerini dile getirmeye, onların sesi olmaya geldik. Daha önce bir sürü şikayet aldık. Bu yüzden halkın sesi olmak için Taştan Mikrofon şu an köy evlerinde. Evet, şurada oturan köy evlerinde vatandaşlarımız var. Onlara şimdi mikrofonu uzatacağız. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Sağ olun.
Şu an köy evleri yapıldı. Köy evleriyle ilgili sizden bilgi almak istiyoruz. Sizi ziyarete geldik. Bu konu hakkında bizi bilgilendirir misiniz? Şu an rahat mısınız? Köy evlerinde sorun ve sıkıntı var mı?
Yok, evler çok rahat. Yani çok memnunuz. Allah razı olsun yapanlar da yaptıran da. Yani çok iyi yani, memnunuz yani.
Şimdi köy evleri, evlerimiz tamam iyidir. Tabii ki ufak tefek eksiklerimiz vardır. Fakat eksiklerimiz zamanla gideriliyor. Bizim buradaki en büyük sorunumuz adresimiz yok. Devlet bize bu evleri verdi. Tamam, iyi güzel. Fakat adres alamıyoruz. Adres alamadığımızdan dolayı öğrenci servisi buraya gelmiyor. Öğrenci servisi gelmeyince çocuklar okula gidemiyor. Kimi kendi imkanıyla gidiyor. Kimi yola çıkıp otostop çekerek gidiyor. Önümüz kış malum. Artı gördüğünüz gibi şu yolun halini, tozdan topraktan oturamıyoruz.
Artı yaban köpeklere doğru gidemiyor.
Ha. Artı burada koyun sürüsü gibi köpekler her gece evin etrafında dolanıyor. Yani sıkıntımız bu. Bize adresimizi versinler. Öğrencilerimiz için servis versinler. Şu yollarımızı da düzgün yaparlarsa inşallah bir sıkıntımız kalmayacak.
Evet, doğru dürüst bir denetlemecimiz yok. Gelip evler denetleyenimiz yok. Eksikler var çok. Sular gelmiyor. Çoğu yerlerde sular patlak.
Ya tamam, sularımız zaman zaman kesiliyor ama şimdilik adresimizi verseler en büyük sıkıntımız bu.
Peki yetkililerle iletişime geçtiniz mi bu konu hakkında?
Tabii ki geçtik. Tabii ki. Hatta CİMER'e bile şikayet ettim ben bu konuda. Hani işte tamam, bu evleri bize devlet verdi. Sonuçta öğrenci servisini verecek olan yine devlet.
Birkaç defa ben başvurdum. Bana dedikleri cevap şu. Orası mesken olarak gözükmüyor. Mesken gözükmediğinden dolayı servis veremiyoruz. E peki kardeşim, madem mesken olarak gözükmüyorsak niye bizi getirip buraya verdiniz? Madem ki bize bu ev verdiyseniz adresimizi de verin, öğrenci servisimizi de verin. Biz de rahat edelim, siz de rahat edin.
Yani bizim bu çilemiz bitmeyecek.
Sıkıntımız bu. Önümüz kış. Yarın buraya bir yağmur yağsa her tarafımız toz toprak, çamurdan kimse bir yere çıkamayacak. Ne olacak o zaman öğrencilerin hali? Tek sıkıntımız bu. Ha evlerimizde olur. Ufak tefek eksiklerimiz vardır. Onlar giderilir. Ama önemli olan asıl sorunumuz budur. Adres, servis artı bu yollar.
Evet. Çocuklarımız okula gidecek, nereye gidecek onu bilmiyoruz.
Ana sorunumuz budur yani. Bunlar giderilirse hiçbir sıkıntımız kalmayacak.
Ödümüz kopuyor.
Abla sorun ne? Elektrikte mi?
Evet. Kaç kaç sefer aradık,
Anlat şimdi.
Aradık gelmedi.
tamam diyor, gelmiyorlar. Bize diyorlar adrese yanlış diyor.
Abi bizim sorunumuz ne biliyor musun?
Bir var, biz yokuz.
Ya sorunumuz ne?
Şey yoktur. Servis.
Sadece bu ev numaraları belediye vermemiş. Ha, sıkıntımız bu.
Adresle ilgili sıkıntınız var. Bir de
Yok ha, adres yok.
Elektrik.
Adres yok.
elektrikle ilgili sıkıntınız var.
Evet.
Ha, gelmiyorlar.
De servis okul için.
Kaç defa aradınız gelmediler mi?
Ha, tek gelmiyor.
3-4 sefer aradık. 2 ay oldu.
Adres yok diyor.
Biz
Peki neden gelmiyorlar, bunu söylediler mi?
geliyor diyor, gelmiyorlar. Geliyor, evet geliyor, gelmiyor.
Yukarıdan emir veriyor, gelen söylüyor, gelmiyor.
Adres yok diyorlar.
Adres yok diyorlar.
Adresi bahane sürerek bu elektriğe müdahale edilmiyor mu?
Aynen.
Aynen öyle. 2 ay oldu böyle.
Vallahi.
İnşallah yetkililer buradan izler, gerekenleri yaparlar.
Ha, biz söyledik gerekeni.
Vallahi gelene gidene diyor ki Allah için şu ışığımızı yapın. Gece bir de ateş atınca korku çıksa yapar.
Bu adrese vermezse kayıt da olamaz bir şey değil.
Bak eve geliyor, evin altında.
Abla merhaba, siz köy evlerinde mi oturuyorsunuz? Köy evleriyle ilgili sıkıntınız var mı?
Vallahi ya servis yok, çocuğu yürüyerek götürüyorum, yürüyerek geliyorum. Sokak köpeklerinden korkuyoruz. Servis istiyoruz.
Her sabah yürüyerek mi götürüyorsunuz?
Evet, yürüyerek götürüyorum, yürüyerek getiriyorum.
Peki yetkililere başvurdunuz mu?
Vurduk, gelmedi daha servis bura. Söyledik, gelmedi. Çocuklar da geri kalacak. Adres yok, adres vermediler. Ha böyle çekiyoruz yani. Çocuklar zaten 10 gün gitmediler okula.
Yani şu an her sabah siz alıp götürüp getiriyorsunuz.
Evet.
Servis yok, o kadar yolu tek başınıza.
O bir çocuklar da Tokyo'ya kadar yürüyorlar. Orada servis alıyor kendileri. Yani köy evlerinde servis yok.
İnşallah yetkililer sesinizi duyar. Bu çocukların da sesi oluruz biz de. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Köy evleriyle ilgili sıkıntılarınız neler?
Evlerle ilgili bir sıkıntımız yok ama dediğimiz gibi servis, okul servisleriyle ilgili sıkıntımız var. Kaymakamlığa da gittik, CİMER'e de başvuru yaptık ama henüz bir gelişme olmadı. Tek sıkıntımız o yani. Yoksa evlerle ilgili bir problemimiz yok.
Yani eminim ki Kaymakam Bey bunu bilse hemen müdahale eder. Zaten Kaymakam Bey de bizim sayfayı takip ediyor kendisi bu olaya.
Bilmiyorum, geçen başvuru yaptık ama anladığım kadarıyla adreslerle ilgili bir sıkıntı varmış. Şu an böyle bir şey olmadı yani. Geri dönüş sağlanmadı.
Umarım yetkililer izler bu videoyu. Bu videodan sonra inşallah çocuklar da mağduriyeti giderilir.
İnşallah umarım. Çok yürüyorlar yani. Ta TOKİ'lere kadar yürüyüp geliyorlar. Oradan servis alıp gidiyor onları. Umarım çözülür bu olay.
İnşallah inşallah biz de sizin sesiniz oluruz. Teşekkürler, sağ olun. Merhaba, kolay gelsin. Köy evleriyle ilgili şikayetiniz var mıydı?
Evet, şikayetimiz var. Bizim adresimizi taşıyamıyoruz. Kaç kere müracaat etmemize rağmen hala proje onaylanmamış diyor. Bize ev adresimizi vermiyorlar. Şu anda yaşıyor muyuz, yaşamıyor muyuz belli değil. O gün ambulans bile burayı bulamadı.
Yani acil bir şey oldu, ambulans burayı bulamadı.
Evet, ben rahatsızlandım, ambulans geldi. Adresiniz nerede diye geç gelmek zorunda kaldı, özür diledi. Neden bu bütün hepsini yetkililerin suçu. Madem bize Allah razı olsun evimizi yaptılar. Peki niye adresimizi vermediler? Anahtar bugün gelmiş, ta 27-28 Mayıs'tan beri anahtarı teslim etmişler. Ama bir adresimizi vermemişler.
Yani mağduriyetleriniz daha giderilmedi.
Hayır, giderilmedi. Benim çocuğum 4 ay, o gün yağmur yağdı.
Yollar.
Ta nereden nereye gitti. Buraya kesinlikle servis vermiyorlar. Ben kaymakama da çıktım. Milli Eğitim Müdürü'ne de çıktım. Kaydınız olmadığından dolayı oraya servis veremiyoruz. Ekstra diyorlar yollar asfalt olmadığı için. Yol gözükmüyor. Siyah asfalt olmadığı için de güzergah çizemiyoruz diyorlar.
Yani siyah asfalt olmadığında servis vermiyorlar mı?
Vermiyorlarmış. Ve buradan Kumlu'ya kadar benim çocuğum, 4 çocuğum var. Biri 2'ye gidiyor. İkisi ortaokul, biri lise. Ben buradan kendi imkanlarımla TOKİ'lere götürüyorum. Rica minnet, Allah razı olsun servis şoförleri, müdürler yardımcı olarak kayıtsız olarak alıyorlar. Ama bu sağ olsunlar öğretmenlerimiz yardımcı oluyor çocuklarım için eksi yeri kalmasınlar diye. Ama bu o zaman niye nerede? Oya gelince herkes geliyor kapımıza dikiliyor, oy istiyorlar. Ama bir adres vermiyorlar, bir servis vermiyorlar, bir yol vermiyorlar. Nasıl milletten destek bekliyorlar?
Evet. Teyze kolay gelsin öncelikle. Köy evlerinden memnun musun?
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Vallahi ben memnunum. Allah devletimize zarar vermesin. Allah o Tayyip Erdoğan'ı düşürmesin. Allah kendini yani başımıza eksik etmesin. O benim abimdir. Çocuklarımın dayısıdır. Memnunum. Çok memnunum. Yani Allah düşürmesin kendini. Razıyız kendinde yani. Çok şükür evimizde rahatız elhamdülillah. Var sorunlarımız var, yok değil. Çocuklarımızın yani şeyi yok. Servisi yok. Ondan biraz korku çekiyorlar. Yola kadar yayan gidiyorlar. Çamur, ayakları çocukların ayakkabıları hep çamur geliyor yani. Çok razıyız yani.
Köpek de çok Meryem yenge.
Evet, köpek çok.
Köpek çok yani.
Çok köpek.
Zarar veriyor yani çocuklara.
Evet. Yani bu kadar işte. Çok razıyız yani. Allah düşürmesin devletimizde. Başımızda yeri var. Her zaman kendine gidiyoruz.
Başta taştan mikrofona hoş geldin diyoruz. Bizim halkımızın dili olduğu için, sesi olduğu için kendisine çok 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 teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, yani sorunlarımız var. Tinne köyündeyiz. Ne adresimiz belli, ne şeyimiz belli. Evlerimizin hali yani çok bir şey değil. İlgilenenlerimiz yok. Sorgula, yani gelip de bir yetkili sormamış şimdi yani bize neyiniz var, memnun musunuz, değil misiniz gibisinden. Yani sorunumuz çok. Benim kırmızım mesela örneğin her biri bir çeşit. Yarın kışta bu yine su geçirecek. Kim ilgilenecek bundan? Kime derdimizi anlatacağız? Yani elektrik sorunumuz var, su sıkıntımız var, giderlerimiz gitmiyor, su giderimiz. Şu pisliğimize bak. Yani çocuğumuzu okula götüremiyoruz. Her taraf pislik içinde. Sokak köpekleri desen bir farklı. Yani bu. Geceler hiç rahat değiliz. Bir yetkili emniyet müdüründen bir gelip de yetkililer dolaşmıyorlar örneğin. Yani burası da bir şehir oldu artık. Yani bunun gelmeleri lazım. Biz de Kumluyuz, biz de buralıyız, buranın halkıyız, buranın çocuğuyuz. Ama bu şekilde sanki bir dışlanmış gibiyiz.
Siz yetkililere ulaştınız mı peki?
Ya bir Zeynep Hanım diye biriyle görüştüm en son. Tamam dedi, halledeceğiz. En son bir daha aradım. Ben dediği kelime şu. Ben siz biliyor musunuz biz kaç eve baktığımızı? Beni ilgilendirmez kaç eve baktıkları. Benim bir tane evim var. Genelde 100 tane, 200 tane ev olabilir, 5 tane ev olabilir. Ama belki bir tane var. İlgilenmek zorundalar. Yani dediğim zaman Murat Kurum'a şikayet edeceğim. Git istediğine git diyorlar bunu. Açık açık da bunu söylüyor.
Öyle mi?
Evet. Aa bak yazmalarla durmuş, bende şeyler durmuş. Yani şunu diyeyim yani ben hakkımı istiyorum.
Genelden fazlasını da istemiyorum. Genel bunu beleşe de yapmıyorlar. Genel baba de yapmıyorlar bunu. Ben 2-3 seneden beri konseyde yaşıyorum. Yani bir rahatlığa gelelim dedik. Yine dertlerimiz bitmiyor. Yani bu devletimiz Allah razı olsun eline geleni yapıyor ama arkasındakiler yapmıyor bence. Bunu diyeyim ben sana. Bir duydular Murat Kurum gelecek. Gece gündüz çalışmaya başladılar. Gece gündüz. Bir duydular Murat Kurum'un geleceğini duydular. İstiyorum ki Murat Kurum desin ki ben her hafta geleceğim. Gelmesin ama sadece geleceğim desin ki çalışsınlar bunlar da. Şu çevre temizliği ne yani biz yaptıramıyoruz. Biz kendi elimizle yapıyoruz. Kendi imkanımızla yapmaya çalışıyoruz. Bu. Yani sorunlarımız bunlar. Yani başka şeyimiz yok. Bir yetkili istiyoruz burada. Başka bir şey değil.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tüm köylülerin canı yanmış durumda. Bu konuda yetkililerden destek bekliyoruz. Biz de buradaki köylülerimizin sesi oluyoruz. Lütfen köy evlerine gereken önemi, değeri verin.